Son Osmanlılar takımından Mustafa Kaleoğlu ile birlikteyiz. Bugün sizin adınıza güzel bir galibiyet oldu. Ligin önemli takımlarından birini devirdiniz. Zaten iki kere de oynamışsınız önceden ama galibiyetiniz yoktu. Bugün de bu kötü şeyi bozmuş oldunuz. Neler düşünüyorsunuz kaptan?
Öncelikle e, kendi takımımı e, yürekten tebrik etmek istiyorum. Hakikaten e, ön bölgede, e, savunma tarafında, orta sahada her alanda çok iyi oynadık. E, iyi pas yaptık. Rakibe oynama şansı bırakmadık çok fazla. E, iyi oynayan bizdik. Kazanmayı da hak ettiğimizi düşünüyorum. E, ve netice olarak da kazandık çok şükür. E, fakat e, rakip takımın da centilmenliğinden dolayı tebrik etmek istiyorum yine de. Arkadaşlar çok düzgün arkadaşlar. Herhangi bir şekilde bir tartışma, bir münakaşa yaşamadan maçı tamamlamış olduk. Buradan şunu da söylemek isterim. Ee, bu arada Ethem kardeşimizin bugün doğum günüymüş. Ee, kutladık hep birlikte ama yeniden buradan da kutlayalım. Jestimiz olsun Ethem'e. Ethem doğum günün kutlu olsun kardeşim. Nice senelere.
Bu arada bütün bölgelere değindin ama maç beş ikiye geldikten sonra sizin de kritik iki üç tane kurtarışınız vardı. Sizin de görüşleriniz nelerdi? Takıma büyük bir faydanız var sonuçta.
Allah razı olsun. Şimdi takım olarak oynadığımız için ben e, yani kendime düşen tarafta elimden geldiğince naçizane bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Şimdi arkadaşlarım bu kadar iyi oynarken benim de bir etki etmem gerekirdi. Allah'a şükür e, öyle ya da böyle bir şekilde kazanmayı bildik. Çok şükür yolumuza devam ediyoruz. Son, sezon sonu şampiyon olarak bunu tamamlamak istiyoruz inşallah.
Değerli görüşleriniz için teşekkür ediyorum. Playoff'larda da başarılar.
İyi akşamlar, başarılar size.